Şimdi arkadaşlar, hepinizle tanışıyoruz. Ben niye son dakikada trene bindiğimi anlatmam lazım.
Estağfurullah başkanım.
Yok. Yani şimdi sonuç olarak biz Burak Bey'le konuştuk.
Olur mu öyle şey?
Her zaman destek olacağımı, her zaman yanında olduğumu söyledim. Fakat birkaç tane olay beni çok rahatsız etti. Bunları da sizle paylaşmak istiyorum. Yani müsaade ederseniz. Şimdi birincisi, yani öyle bir başkanlık yapmış ki Mustafa Kamar sanki biz hiçbir şey yapmamışız gibi bir hava oldu. Yani ben bundan hiç olmazsa birkaç yerde adımızın geçip onur olmak isterdim. Yani iki dönem başkanlık yapmış bir insan olarak. Şimdi herhalde bazı şeyleri hatırlatmakta fayda var. Şimdi iki tane okul projesi oldu. Eğitimden başlayayım. İki tane okul projesi oldu. Bir tanesini Alaaddin Kameroğlu ile beraber yaptık. Kuyumcu Odası'yla. Unutanlar unutmasın, Alaaddin Bey kendi elleriyle onun inşaatını yaptı. İkinci projede okulların yerleşmesinde Zeki Belbak çalışmıştır. Biz onların şalamasına kadar, masalarına kadar her şeyle ilgilendik ve de ziyaret ettik. Hala okul müdürüyle dostluklarımız sürüyor oradan ayrılmasına rağmen. Üçüncüsü, dahilde işlem rejimiyle ilgili bizim dönemimizden sonra 4 defa kanun değişikliği oldu. Bizim dönemimizde dahili işlem rejimi diye bir problem yoktu. Bu problemler nereden çıktı ben bilmiyorum. Herhalde dertlerini çok iyi anlatamıyorlar. Birisi 15 tane bakanın karşısında tek başına oturamaz. Birisi her şeyi bilemez. Her zaman yanında danışmanların olacak. Yanlış bir şey söylersin, seni uyarırlar. Bu işin raconu budur. Biz Ankara'ya 100 defa gittik geldik. En az 100 defa gittim geldim. Bir tek sefer Mustafa Kamar benimle beraber Ankara'ya gelmedi. Ya konuşmak kolay. Gelseydiniz Ankara'ya görseydiniz. Ben ticaret odasından, kuyumcu odasından da insanları götürdüm Ankara'nın havasını koklasınlar diye. Ve her gittiğimizde de istediğimizi aldık. Ne oldu? ÖTV'yi kaldırdık. Ne oldu? ÖTV pırlantaya tekrar %5 vergi geldi. Kimsenin sesi çıkıyor mu? Yok. Bugün ihracat yapanların hepsi kurduğumuz sistem sayesinde tıkır tıkır çalışacaklar fakat bozuyorlar. Yani bir şey yaptık diyorlar ama bozuyorlar. Dördüncü olay, Ticaret Odası Atakarnesi. Kardeşim bu %50 idi, %70 falan hiç olmadı. Benim zamanımda %30'a düştü. Şimdi ülke bazında %10 ile %20 arasında geldi. Olan bu yani. Sadece %10 indirdiler. Onun için de teşekkür etmek lazım. Hiçbir tane proje yapmadılar. İhracatçılar Birliği kasası 10 milyon TL devretti. Bu ihracatçıların parası. Millet bilmiyorsa ben söyleyeyim. Bu parayı devrettiler. Bizim zamanımızda iki tane Avrupa Birliği projesi yapıldı. Nedir?
Taş kesim köyleri, yani esasında işitme engelliler için bir proje yapıldı. Bu projeye de Marmara Üniversitesi'nin içinde bu okul kuruldu. Avrupa'dan, Idar-Oberstein'den makineleri getirdik, oraya yerleştirdik. O proje bitti. Ondan sonra da Çekmece Lisesi'ne gönderdik. O makineleri aldılar, şimdi yeni projeymiş gibi tanıtıyorlar. Üçüncüsü, okullardaki öğretmenlerin pırlantayla geleceğe taşımak diye bir proje. Bu da Avrupa Birliği projesi. Bu ikisinin bedeli yaklaşık 750 bin eurodur. Biz 1 lira para harcamadık. Bunun hepsini Avrupa Birliği projesinden, İstanbul Kalkınma Ajansı'ndan aldık. Üçüncüsü ne yaptık? Uluslararası bir dergi çıkardık. Sibjo'nun dergisi. Bütün dünyada 10 bin kişiye gönderdik. 10 bin tane pırlantacıya bu dergiyi İngilizce olarak gönderdik ve bu Türkiye'de basıldı. Dördüncüsü ne yaptık? İstanbul Elmas Borsası'nı kurduk. Konuşun bunlar. 61 tane Türkiye'de borsa var. Bir tanesi Türkiye'de kuruldu. Beşincisi ne yaptık? Karış karış bütün ülkeleri gezdik. Buraya alım heyetleri yaptık. 600-700 kişi. Hiçbir sektörün, Türkiye'deki 60 tane sektörün yapmadığı alım heyetlerini yaptık. Dördüncüsü ne yaptık? Design marketi kurduk. Beşincisi ne yaptık? Ustalara saygı diye bütün ustalara ödül verdik. Altıncısı ne yaptık? Gümüşçülere standta reyon verdik. Yedincisi ne yaptık? Bütün basına ben stand verdim. Bedava. <coughs> Hepiniz aynı yerde olun diye. Şimdi böyle konuştukça aklıma geliyor. Yeni pazar yaratmak İhracatçılar Birliği'nin işidir. Bu dünya karış karış ilk başta adam gönderdiğimiz zaman herkes güldü. Ondan sonra Suudi Arabistan'dan gelen insanlara 110 bin dolar uçak paralarını ödedik Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye ayağı alışsın diye. Güney Amerika'da müşterilere anlaştığımız kişiler adam başına para verdik. Bu yönetim ne yaptı? O anlaştığımız acentenin oğlunu ihracat müdürü olarak şirkete işe aldı. O adam daha kimseye müşteri götürür mü? Fuara geldiği zaman oraya götürür. Böyle bir etik şey olur mu? Ondan sonra Antalya'da fuar yapılıyor. Kendi bayini çağırıyorsun. Kendi bayini çağırıyorsun. Üstünde tabelası olan bayin Antalya'ya geldiği zaman kimden alışveriş edecek? Zaten oradan alışveriş ediyor. Bunlar ayıp şeyler. Zen firması, Altınbaş firması. Benim kimseden çekincem, korkum yok. 50-60 tane parakendecileri üye yaptınız. Bilmiyorum, belki 70 tane. Ben 58 tane falan saydım.
Yani ne yapacak yani şimdi? Hatay'daki Kırıkhan'daki adam ihracat yapmış 6.000 dolar. Vay anasını. 60 kişi de hepsi 6'şer bin dolarlık, 5500 dolarlık. Hiç 15.000 dolar ihracat yapan yok. Ya böyle ayıp bir şey olur mu ya? Bizim sektör böyle bir şeyleri benim zamanımda hiçbir şekilde görmedi, göremezler. Benim olduğum yerde böyle bir şey olamaz. Başkanla bu konuları konuştuk. Hiçbir şekilde böyle bir şey olamaz yani. Ya bu nedir ya? Yani bunları duyduğum için en son bu müşterilerin, bayilerin üye yapılması bardağı taşıran son damla oldu. Ben sonuna kadar Burak'la beraberim.
Teşekkür ederim başkanım.
Bu sonuç olarak biz buraya geldik. Zamanında nasıl hizmet ettiysek aynı şekilde hizmet edeceğiz sektöre. Sektörün bütün problemlerini de